Ya bakın lan. Ne bakın lo? Yapacak bir şey sonra. Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte ev vlog çekeceğiz. Oley! Oley! Kanalıma abone olup bildirimleri açtıysanız o zaman başlayalım. Benim ev, o zaman başlayalım. Burada ben hep kalırım. Şarjımı falan takarım. Kafamı böyle falan koyarım. Otururum böyle. <coughs> Burası salon. Dur bir dakika göstereyim. Burası salon. Şurada televizyonumuz var. Gözükebiliyor mu lan? Televizyonumuz var. Üst dolap, üst raflar var falan filan. Kitaplar falan var burada. Bir dakika. Burada sandık var. Mutfak var burada. Mutfakla salon birleşik abi. Evet, burası evin koridoru. Burada çıkış kapısı. Burası koridor. Buraya çöp şeyler atıyoruz. Kirli kıyafetleri. Bu şey makinesi. Neydi? Bu kurutma makinesi. Bu kurutma makinesi, bunun adı neydi? Yıkama makinesi. Neydi? Yıkama makinesi. Neydi? Neydi? Burası abimin odası. Hemen size göstereyim şuradan. Burada abimin yatağı. Orada abimin dolabı. Burada abim. Şunu abim kullanmıyor. Bunu. Evet, abimin odasını tamamladık. Şimdi. Aa, şurayı göstermedim size. Burada küçük bir tuvalet var. Şunu görüyor musunuz? <laughs> Yapmayın.
Burası böyle. Orası ablamın odası. Yine dağıtmış odayı. Bu benim yatağım. İki katlı. Bu ablamın yatağı ne kadar bozmuş. Bak size bir şey diyeyim mi? Benim yatağımın altında bir tane daha yatak var. Bakın. Benim yatağımın altında bir tane daha yatak var. Bunda ablam yatıyor, Şeyma ablam yokken. <coughs> Bunun içinde kıyafetler var. Dört reyon. Yoruldum. Biraz kısa sürecek herhalde. Burası tuvalet. Burada bir dolap var. Bismillah. Bakın. Şuraya bastığınızda ses çıkıyor. Bakın. Şimdi şey yaptık ya, çıkmıyor. Burada bir dolap var. Orada bir valiz var. Görüyor musunuz? Annemin ve babamın odası. Böyle. Bakın görüyor musunuz? Burada annem yatıyor. Burada bir tane salıncak var. Şurada bir tane salıncak var. Burada bir tane annesi falan var. Burada da böyle bir şey var. Dolap var. Aha ben size şunu göstereyim. Bak. Bu halıyı çekeyim. Bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şimdi size üst katı göstereceğim. Dur. Geliyorum. Oha. Burada çöp varmış lan. Çöp bırakmışlar buraya. Sizin için yukarıya çıkayım dur.
Araba var lan. Buradan her şey gözüküyor, yemin ediyorum. Şurada böyle. Ben bir iki gün burada yapmıştım. Bir ay önce, 2 ay, 3 ay. 3 ay, bir iki ay, 3 ay. Hemen geliyorum, durun, bekleyin beni. Sizi alacağım, dur. Ev bu kadardı. Başka ne yapacağım? Bir dakika. Eski çantamın içinde neler var? Ama ilk önce şu yatağı böyle çekmem lazım. Bir dakika. Arkadaşlar like atıp abone olursanız bana destek yapmış olacaksınız. Bir dakika ya, olmuyor. Ben yapamadım. Aha, dur. Burada boşluk bir yer var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gidelim. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bağlantıyı kopyalayın. Başka yorum yapın. Tam bir Akif Yiğit'in ailesinden olursunuz. Gerçekten. Eğer bu dediklerimi yaparsanız inşallah bu yapanların tableti, telefonu olsun. Amin. Benim dediklerimi yaparsanız inşallah bunların hepsini yapanın <coughs> şeyi olur. Amin. Tableti, telefonu, kedisi, istediği her şey olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye bye.